Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte tam sayılı kesirleri öğreneceğiz. O zaman başlayalım. İlk başta bu soruya bakalım. Hemen buna. Şöyle hatta kamerayı biraz yaklaştırayım. Burada bir tam var. O zaman bir tamı yazalım. Yazdık. Ondan sonra buraya kaç tane kutu var mesela bu yan tarafında. O 4 tane var. 4'ünü aşağı yazıyoruz alt kısma. Kaçı da boyalıysa onu üste yazarız. Yani 2. Okunuşu ise 1 tam 2 bölü 4 ya da 1 tam 4'te 2 diye okunur. Alttaki sorumuza hemen geçelim arkadaşlar. 1 tam. O zaman 1 tamı buraya hemen yazalım. Ondan sonra da 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 tane kutucuğumuz var. 8'e 6 yazarız buraya. İkisi boyalı. 2'yi üstte yazarız. Okunuşu 1 tam 2 bölü 8 ya da 1 tam 8'de 2 diye okunur. Şimdi size joker sorularım var. Hemen joker sorulara geç. Evet, şimdi joker sorularımıza geldik. Evet arkadaşlar, şimdi joker sorumuza bakalım. Evet, ilk baştakine bakalım. 1, 2 tam var. O zaman 2'yi nereye yazıyorduk? Tabii ki de ben bunun cevabını vermeyeceğim. Siz yapacaksınız bunların cevabını. Ondan sonra bu alttaki sorumuz. Şöyle. Okunuşunu isterseniz siz yan taraflarını yazabilirsiniz. Ben yazmadım çünkü zaten ben bunları yapamam. Siz yapacaksınız. Şimdi yorumlar kısmına cevaplarını bırakabilirsiniz arkadaşlar. Görüşmek üzere.